Buyurun efendim.
Bir oda verir misiniz?
Tabii. Oda kirasını peşin alıyoruz. Üç bin lira.
Tabii.
Bizim paramız var, verebiliriz tabii.
Şurayı doldurur musun? Çocuk Yıldız Fatoş kaçırıldı.
Ha? Ne?
Çocuk kaçırma suçundan tutukluyoruz seni.
Baba. Çok özledim seni baba.
Küçük bir yavruya babalık iddiasında bulunan bu adam işsiz güçsüz takımından bir kişidir. Bir tarafta öz yavrusundan ayrı kalmanın senelerce acısını çeken çocuğun gerçek babası, öbür tarafta hiçbir sorumluluk taşımadığı halde babalık iddiasında bulunan bir sahtekar.
O sahtekar değil, benim sadece gerçek babam o.
Otur bakayım yerine. Doğru oturmazsan dışarı atarım seni. Burası mahkeme. Haklı haksız burada meydana çıkar. Söyle bakayım şimdi. Yaramazlık yapmadan oturacak mısın?
Oturacağım hakim bey amca. Ama o adam da benim babamı haksız yere suçlamasın.
Gel bakayım sen buraya. Kaç yaşındasın sen bakayım?
altmış yaşındayım hakim amca.
Olur mu hiç? Senin yaşın altıdan fazla değil.
Siz çarpım tablosu bilir misiniz?
Bilirim, ne olacak?
Hesaplayın öyleyse. Ben altı yaşındayım. Yaşadığım her yıl on senelik çile çektiğime göre altı ile onu çarparsanız altmış eder. Onun için altmış yaşındayım hakim amca.
Dinle yavrum. Şurada oturan adam seni kaçırmış diyorlar, doğru mu? Gerçekten kaçırdı mı?
Hayır hakim amca, neden kaçırırsın? Babam o benim. Asıl şu kadınla şu adam beni kaçırmak istediler. Ben gözüm dünyayı açtığımda yanında sadece babacığım buldum. Acıkınca beni o doyurdu, hastalanınca bana o baktı. Çok iyi insandır benim babam. Onu koruyun, hapisten çıkarın. Siz onu korursanız Allah'ın da sizi koruması için tüm kalbimle dua ederim. Ne olur beni ondan ayırmayın. O benim canımdır, kanımdır. Her şeyimdir o benim. Siz onu benden ayırırsanız ölürüm ben hakim amca.
Çocuğun bütün söyledikleri doğrudur. Kemal Bey henüz iki günlük bir yavruyken onu sokakta bulmuş. Fakir bir adam olduğu halde ona bakmış, bu yaşa getirmiştir.
Peki sen nereden biliyorsun bunları?
Ben de babası kadar suçluyum. Çünkü onu sokağa bırakan benim. Şimdi suçlu sandalyesinde oturan adamın ona ne kadar iyi davrandığının en büyük ispatı, çocuğun ona olan sevgisi, ona olan bağlılığı ve gördüğünüz gibi candan savunmasıdır.
Yaşa Nesrin abla, yaşa!
Oturabilirsiniz. Buyurun.
Sayın Hakim, çocuğun müvekkilim Naci Akman'ın çocuğu olduğunu ispat eden delilleri daha önce yüksek mahkemenize vermiştik. Sanık küçücük bir çocuğu en çirkin şekilde istismar etmiştir. Müvekkilim geçen zaman içinde hep çocuğunu aramıştır.
Yalan! Aramamıştır.
Oturun. Size söz vermedim. Devam edin.
Sanık, ufacık bir çocuğun sırtından para kazanmak için sokaklarda oynatıp şarkı söyletmiştir. Şimdi de film çevirtmekte, zavallı bir çocuğu sömürmektedir. Fatoş'tan ayrılmak istememesi, ona olan sevgisinden değil, çocuğun kazandığı milyonlar içindir.
Be!
Evet.
Bu adam toplumdan sürülmeli, insanlardan uzak tutulmalıdır. Onun için en ağır cezayı istiyorum. Ayrıca yüksek mahkemenizden müvekkilime sembolik olarak bir lira manevi tazminat ödemesini talep ediyorum.
Bu kadar gürültüyü bir lira için mi yapıyorsun? Ben sana beş lira vereyim de sus.
Gürültüyü kesmezseniz salonu boşaltırım.
Hakim bey, söz istiyorum efendim.
Buyurun.
Kızımın çevirdiği filmlerden aldığı paralar bizzat Fatoş ismine bankaya yatırılmıştır. İşte cüzdanı.
Evet, paranın büyük bir miktarını yatırmışsın.
Geri kalanı ev kirası, giyim gibi giderler için harcadım. Buyurun, o giderleri de kalem kalem yazdım.
Ev kirası, Fatoş'a pabuç iki tane, fanile, don, çorap, şapka, elbise...
Vesaire. Anlaşıldı. Çocuğun parasına dokunmamışsın.
Yaşasın!
Atarım dışarı ha.
Affedersin hakim amca.
Davacı taraf bin dokuz yüz seksen doğumlu ölü Hülya'dan doğma Fatoş'un Naci Akman'ın öz çocuğu olduğunu ispatladı. Senin buna bir diyeceğin var mı?
Sadece bir çocuğu peydahlamış olmak babası olmaya yetiyorsa söyleyeceğim bir şey yok. Fatoş'u ben kundakta bir bebekken buldum. Hem ana hem baba oldum ona. Altını temizledim, mamasını yedirdim, bezini yıkadım. Dizlerimde yatırıp ninni söyledim. Et tırnak olduk onunla. Beraber aç, beraber tok yaşadık. Beraber gülüp beraber ağladık. Hastalandı. Sabahlara kadar başucunda bekledi. Marifet diye anlatmıyorum. Çocuğunu seven her ana baba yapar bunları. Ama şimdi suçlu mevkiinde ben değil, yavrusunu sokağa atan, sonra milyonlar kazandığını öğrenince ona sahip çıkan şu adam oturmalıydı sayın hakim bey. Sorarım size, bir çocuğun babası onu peydahlayıp sonra sokağa atan mıdır? Yoksa onu canı gibi sevip büyüten, uğruna her şeyi göze alan mıdır?
Babacığım! Babamsın, öz babamsın benim. Benim senden başka babam yok. Beni sakın bırakma.
Yanındayım. Ayrılmayacağız yavrum.
Yalvarırım hakim amca. Ne olur bizi ayırma.
Gel, gel yavrum.
Bak oğlum, İnsan olarak çok dürüst ve fedakar davranarak Fatoş'u büyütmüş, bu yaşa getirmişsin. Evet, sana çok acı gelecek. Ama yasalara göre onu gerçek babasına vermek zorundayız.
Haksızlık! Haksızlık bu hakim bey!
Karar! Gereği düşünüldü. Fatoş Akman'ın öz babası Naci Akman'a verilmesine, sanık Kemal Soylu'nun tahliyesine, temiz yolu açık olmak üzere karar verildi.
Gidiyoruz Fatoş, gel, gel.
Bırak, bırak diyorum, bıraksana be! Babamı istiyorum ben. Beni ayırmayın babamdan. Bırakma beni baba. Ne olur bırakma.
Dur be, patladın mı? Gene misin? Hala ne istiyorsunuz benden?
Dur! Sana yalvarmaya geldik. Fatoş inşaatın altıncı katına çıktı. Aşağı atmak istiyor kendini.
Yanına kimseyi yaklaştırmıyor. Yalnız sen indirebilirsin onu oradan.
Bir dakika, ben babasıyım. Bir dakika. Fatoş! Fatoş kızım!
Baba!
İn aşağı! Seni almaya geldim.
Yaşamak istemiyorum. Kötü bu dünya, acıyla dolu. Hakkını helal et babacığım.
Dur Fatoş! Allah kendini öldürenleri affetmez.
Hayır, hayır.
Sana anlatacaklarım var, sonra atarsın kendini. Bekle, yukarı geliyorum.
Kurtar onu. Kızımın hayatını tehlikede görünce insan olduğumu hatırladım. Bütün babalık haklarımı sana bırakıyorum. Yeter ki kurtar onu.
Fatoş kızım, sen benimsin artık. Baban seni bana verdi.
Yalan söylüyorsun, vermemiştir o.
Söz verdi. Ben hiç yalan söyledim mi sana?
O söyler ama seni de kandırmıştır.
Öyleyse kendi kulağınla duy. Naci Bey, söyleyin Fatoş da duysun.
Herkesin içinde söz veriyorum. Yemin ediyorum, seni babana bırakıyorum Fatoş.
Sonra gene geri alırsın. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Doğru söylüyor Fatoş! Artık hep seni büyüten babanla beraber kalacaksın!
Hayır, yalan. Boşuna geldim baba.
Seni son bir defa daha öpmek için geldim.
Hayır, yanıma gelmeni istemiyorum. Bizi kavuşturmazlar baba. Seni öteki dünyada, cennette bekleyeceğim.
Haklısın. Çekilmez bu dünyanın pisliği. Beraber yaşadık, beraber öleceğiz öyleyse. Dur ben de geliyorum, ben de atıyorum kendim.
Hayır, dur baba, sen ölme.
Öyleyse gel sarıl bana.
Geliyorum.
Geliyorum babacığım. Babacığım düşüyorum. Düşüyorum. Babacığım düşüyorum.
Dur Fatoş, geliyorum.
Korkuyorum baba, korkuyorum baba.
Korkma, geldim işte. Gayret et. Yavrum.